Merhaba, iyikilerim kanalınıza hoş geldiniz. Sınav stresi sizi sarmış durumda biliyorum. Geçen yıl üniversite sınavı zamanında moral olması için paylaştığım video ile amacıma ulaşmış, o dönem birçok kişi için faydalı olmuştu. Başından beri bu kanalı açmamın en büyük sebebi doğru bilgilendirirken aynı zamanda size bir parçada mutluluk verip umut dolu hissettirmekti. Bizi kişisel sorunlarımızın da ötesinde daha fazla umutsuzluğa sürükleyen toplumsal olaylar ve zorlayıcı kurallar karşısında ne olursa olsun akıl sağlığımızı korumalı, güçlü kalmalıyız. Kendimizi kaybedersek her şeyi kaybederiz. Aylar önce yaptığım videoya tesadüf eseri rastlayan bir iyikim, kendi gibi hayallerine ulaşan yolda gergin hisseden kişilere destek olacağını düşündüğü için tekrar paylaşmamı istedi. Her ne kadar o olduğu gibi paylaşmamın da yeterli olduğunu söylese de o zamanlardaki anlatımım biraz kuru geldi bana. Tekrar seslendirip paylaşmak istedim. Evet biliyorum, herkes kendine göre zor zamanlar geçiriyor. Üniversite sınavı, lise sınavı, okuldaki dersler ve sınavlar, iş hayatında karşılaştığımız zorluklar, aile hayatımızdaki sıkıntılar, arkadaşlarımızla aramızda olan anlaşmazlıklar. Dertlerimiz farklı ama çözüm ortak. Sadece kendinize ve yapabileceklerinize güvenin. Başkasına değil, sadece kendinize. İçinizdeki sizi keşfedin. Kendinizi sevin. Önemli ve değerli olduğunuzu asla unutmayın. Zorluklar karşısında direnç gösterip başarı elde etmenin en büyük örneği Bangtan. Şu an hayallerine ulaşmış dünyanın en büyük grubu olsalar da bu onlara altın kaşıkla sunulmadı. Hepsi orta sınıf aile çocuğuydu. Uykusuzluk, açlık, sefalet ve her türlü aşağılanmaya maruz kalarak buraya kadar geldiler. Pes etmemeyi, güçlü olmayı ben onlardan öğrendim. Bangtan size bu hayatta en büyük kılavuz olsun. Bu video, üniversite sınavına girdiğinde yaşadıklarını bize anlatan Min Yoongi'nin mektubunu içeriyor. Haydi arkanıza yaslanın. Hep beraber geçmişe, küçük Bangtan yurdunun banyosuna gidiyoruz. Merhaba, ben Suga. Bugün iki bin on beş yılının üniversiteye giriş gününden bir önceki gün. Bana üniversite sınavına girmeden önceki gün yaptıklarımı düşündürtüyor. Daegu'dan Seul'e göçmemin ve ebeveynlerimden ayrı yaşamaya başlamanın üzerine geçen tam bir seneden sonra birkaç gün daha geçmişti. Bana öğlen yemeği kutusu hazırlayacak kimsem yoktu. Bu yüzden uyumaya giderken kendi kendime üniversite sınavına gireceğim yere gitmeden önce kimbap satın almalıyım diye düşündüm. Ama hala uyuyamamıştım. Seul'e geldiğimde çalışmaktan uzaklaşmış ama sınava hazırlanması gereken birisi olduğumu düşünüyordum. Şöyle bir düşününce her şeyi yüzüne gözüne bulaştırmış bir sınav adayıydım. Bir türlü uyuyamamıştım. Saatler boyunca yatakta bir o yana bir bu yana dönmüştüm. Sonra dışarıdan gelen kıkırdaşma sesleri duydum ve ah bana öğlen yemeği paketliyorlar diye düşündüm.
Uzun bir süre uyanık kaldım. Bana yemek hazırladıklarının bilincindeydim tabii ki. Ama kapıdan dışarı veya lavaboya dahi çıkmadım. Sadece uyuyormuş numarası yaptım. Onlarsa ara sıra gelip ben uyuyor muyum, uyumuyor muyum diye beni kontrol ettiler. Bunun sebebi grupta üniversite sınavına girecek ilk üye bendim. Çocuklar da endişeli görünüyorlardı. Benden çok önemsiyorlardı. Dürüst olmak gerekirse bilmiyormuş gibi yapmak benim için zor olmuştu. Her neyse, yemek kutusunu aldım ve fighting, sınavda başarılar, iyi şanslar cümlelerini duyduktan sonra çıktım. O zamanlar yurttaki en büyük Hyung bendim. Yani hepsi benim küçük kardeşimdi. Yazım hataları için özür dilerim. Şu an banyoda olduğum için oluyor. Sabahın erken saatlerinde üniversite sınavına gireceğim mekana varmıştım ve sebepsiz yere çok heyecanlanmıştım. Şansıma sınav merkezi benim lisem değil de başka bir okuldu. Çıkış zamanları sürekli giydiğim gri olan atkımı boynuma sardım. O atkıyı bana Seul'e gelmeden önce annem almıştı. Grosogil'i geçip sınav merkezine vardım. Zaman ağır çekimde gibi yavaş ilerliyordu. on yedi yaşımda stüdyoya gittiğimden beri hiç önemsememiştim ama şimdi endişeliydim. Düşünsenize, ben bile böyle endişeliysem siz nasıl olurdunuz? Sınav giriş merkezine gittiğinizde herkes size yeşil çay, çikolata, şeker falan veriyor. Ben de içeri girmeden önce acaba bana bir tane daha verir misiniz diye sordum. Millet, içeri girmeden önce hepsinden bir tane daha isteyin. Ne çok yazım hatası yaptım. Su geçirmez bir kap kullanmama rağmen içi resmen buhar doldu. Klavyede bir şeye bassam diğerine de basıyor. Neyse, üyeler öğlen yemeği vakti gelmeden önce kutuyu açmamamı iyice tembihlemişlerdi ve ben de öyle yapıyordum. Kutuyu açmamış beklemiştim ama kutunun içinde pişmiş tavuk göğsüyle pirinç, Vienna sosisleri ve yumurta rulosu vardı. Stajyer olduğumuzdan paramız yoktu. Yurtta buldukları malzemelerle hazırlamıştılar. Yalnız başıma yedim ve gerçekten çok lezzetliydi. Ama sonra kutunun içinde birkaç A dört kağıdı olduğunu fark ettim. Bu ne böyle diye düşündüm ve baktım meğersem bir mektupmuş. Özel mektup kağıdı almaya paraları olmadığından yurttan arakladıkları A dört kağıdına yazmışlar. Açıkçası duygulanmıştım. Ah yok canım, ne ağlaması. Sınavı bitirdim ve mektubu tekrardan okudum. Sınavı bitirip merkezden çıkmış diğer adaylar aileleri ve arkadaşlarıyla nereye gideceklerini konuşuyorlardı. O sıra yalnız başıma yürürken gri atkımı tekrar boynuma doladım ve siyah beyaz görünen tek kişinin ben olduğumu düşündüm. Yürürken kafamın içinde milyonlarca düşünce beliriyordu. on iki yıllık eğitim öğretim hayatım cidden son mu buldu? Arkadaşlarıyla bir şeyler yapmak diğerleri için eminim hoştur. Bence pratik yapmaya gitmeliyim. Ayrıca ailemle de bir ara yemek yemeliyim. Bu tarz düşünceler. Yurda geri döndüm ve kardeşlerim bana sınavın nasıl geçtiğini sordular. İyi yapmak gibi bir durumum yoktu zaten. Öylece kağıda baktım dedim.
O gece de uyuyamamıştım. Yabancı ve garip duygular ve anlamsız bir boşluk içerisindeydim. Ve çok fazla düşünce vardı kafamın içinde. İşte böyleydim. Hiçbirinizden farkım yoktu. Hayatın herhangi bir noktasında böyle olmayan var mı? Bu yüzden endişelenmeyin ve sınavı sakince çözün. Cevabı bilmediğinizde panik yapmayın. Olmadı C'yi seçin. Öğrenci günlerimden neyi hatırladığımı soracaksanız hiçbir şey hatırlamadığımı söylemem gerek. Hem ayrıca benim öğrencilik hayatım on sekizime girdikten sonra başladı. on sekizimden beri ikinci, üçüncü sınıf lise öğrencisi değil, bir iki senelik stajyerdim. Okul gezisine falan hiç katılmadım. Sınavdan sonra gidin, canınızın istediği gibi oynayın. İyi de yapsanız, kötü de yapsanız on iki yıldır emek veriyorsunuz. Yani hak ediyorsunuz. Ama arkadaşlarınızla içmeye gitmeyin. Daha reşit değilsiniz. yirmi yaşına gelince yapın onu. Benim sınav sonrası pratik yapmam, sonra yemek yemem gerekiyordu. Ciddiyim. Boş kafayla sınava girdikten birkaç gün sonra yirmi yaşıma basmıştım. yirmi yaşındayken girdiğim ilk yeni yılım kulübe gitmek ya da içmek değildi. Ailem ile beraber Busan'a gitmekti. Denizden başka bir şey yoktu. Toplumdan uzağa, sürgüne gönderilmiş gibi hissediyordum. yirmiye girince hayatımın pat diye düzeleceğini sanmıştım ama yanılmışım. Üniversite sınavı ve yirmi yaşına girmek o kadar da önemli değilmiş. O yüzden endişelenmeyin. Gerçekten önemli bir şey değil. Eğer kısa cevaplı matematik soruları hakkında bir şey bilmiyorsanız cidden o kadar önemli değil. Kendinizden geçmeyin ve endişelenmeyin. Sadece elinizden gelenin en iyisini yapın. Ne daha fazlası ne daha azı. Eğer aileniz sizi sınav merkezine götürmek isterse kibarca kabul edin. Onlara veya herhangi birine gereksiz yere kaba davranmayın. Sınav esnasında batırırsanız sorun değil ama yine de en iyisini yapmaya çalışın. Umarım herkesin sınavı iyi geçer. Sınavı yaparken odaklanın. Şimdi süt içip ve marul yiyin ki on bir on iki olduğunda uyuyabilirsiniz. Hepinize iyi geceler ve sınavınızda başarılar dilerim. Fighting, bye bye.